Ferrari test döneminde iyi bir performans göstermiş ve sezona da fena başlamamıştı. Net bir şekilde ikinci araç olan Ferrari Avustralya'da yapmış olduğu duble ile beraber iyi performansını herkese göstermiş oldu. Takım aynı zamanda Monaco'da da yarış kazanmayı başardı ve o noktadan sonra herkes Ferrari'nin şampiyonluk için önemli bir başrol olduğunu düşünmeye başladı. Ancak takım Barcelona'ya getirmiş olduğu güncelleme ile beraber zıplama sorunu yaşadı ve o noktadan sonra geriye gitti. Peki Ferrari'nin sorunları nelerdi? Sezonun ilk yarısında nasıl bir performans gösterdiler? Aracın güçlü ve zayıf yönleri nelerdi? Gelin bunlara birlikte bakalım. Ferrari söylediğim gibi sezona çok iyi başladı. Lastik kullanımı konusunda belki de gridin en iyi takımıydı ki 2023 aracı bu konuda çok kötüydü. Bahreyn'de göstermiş oldukları performansın ardından Avustralya'da kazanmaları, Çin'deki hayal kırıklığının ardından güçlü dönmeleri ve Monaco'yu kazanmayla beraber aslında fena performans yoktu ortada. Imola'ya getirmiş oldukları güncellemeyi tam olarak göremedikten sonra takım bir de Barcelona'ya güncelleme getirme kararı aldı ve zaten yaşamış oldukları sorunun temelleri burada başlamış oldu. Takım sezon başından beri Imola ve Barcelona güncellemelerine çalışıyordu ve bu güncellemelerle beraber aslında en hızlı araç olmayı hedefliyorlardı. Imola güncellemeleri ileriye doğru bir adımdı ancak yeterli olmamıştı ki o noktada McLaren'in de güncellemesi gelmişti. Silverstone'a getirmeyi hedefledikleri güncellemeyi daha erkene çekip Barcelona'ya yetiştirmeyi başardılar. Ancak Barcelona takım 3. virajda zıplama sorunu yaşadı. Frederic Vasseur bu konuyla ilgili muhteşem bir açıklama yapmış. Imola ve Barcelona tabanlarını yan yana getirdiğinizde şekillerin aynı olduğunu göreceksiniz ve muhtemelen hiçbir farkı ayırt edemeyeceksiniz. Ancak iki taban arasında milimetreler oynuyor. Zıplama sorununu bize getiren şey aslında o milimetreler demişti. Yani takım gerçekten yapmış olduğu milimetrelik tercihlerle beraber şu anda bütün paketi kaybetmiş oldu. Ferrari'nin getirmiş olduğu güncelleme işlerine yaramayınca ve rakipleri ileriye doğru gidince bir anda takım 4. araç konumuna geldi. Özellikle yüksek hızlı virajlarda ciddi bir zıplama sorunu yaşamaları performans kaybının temel sebebi. Aslında güncelleme çalışıyor. Yavaş hızlı virajlarda gayet iyi performans gösteriyorlar. Ancak yüksek hızlı virajlarda aracın zıplaması sebebiyle ani downforce kaybı çok ciddi bir soruna sebebiyet veriyor ve bu nedenle yeni güncelleme ile beraber pilotlar araca güvenemiyor. İspanya'dan sonra Mercedes'in yapmış olduğu atılımla beraber Ferrari ön grubun arkasına doğru ilerlemeye başladı. Bir noktada takımlar şampiyonluğu konuşulurken şu anda takımlar şampiyonasını 4. bitirme ihtimalleri hiç de az değil. Özellikle Silverstone'da çok fazla geride kaldılar ki bu bekleniyordu. Macaristan'da fena performans yoktu ortada ancak Macaristan'da yüksek hızlı virajların olmadığını da hatırlatalım. Sezonun ikinci yarısında da yüksek hızlı virajların olduğu bazı pistler var ve bu nedenle takım Singapur'da bu sorunları çözmeyi hedefliyor. Sezon başında yapmış olduğum videolarda Ferrari'nin bir noktada güncellemelerde süspansiyonu da güncellemesi gerektiğini düşündüğümü söylemiştim. Bence Ferrari'nin bir sonraki güncellemesinde biz mekanik güncellemeler göreceğiz. Yani arka bölümün süspansiyon geometrisinde belki anti squat sisteminde aracın yukarı kalkmasını engelleyen sistem bazı revizyonlar görebileceğimizi düşünüyorum bunlara bakarak. Ancak ne Imola ne de Barcelona güncellemelerinde herhangi bir süspansiyon güncellemesi yoktu. Hatta buna da şaşırmıştım bayağı. Muhtemelen Singapur'a getirecekleri güncellemeyle beraber ön ve arka süspansiyonlarda da bir takım revizyonlar yapacaklar. Çünkü bu süspansiyon yapısı şu anda takımın gelmiş olduğu downforce seviyesini kaldırmıyor ve bu nedenle rakiplerinin yaşamamış olduğu zıplama sorununu yaşıyorlar. Ferrari'nin ön gruptan ayrılan en büyük özelliği pull rod arka süspansiyonu kullanması. Rakipleri Mercedes bu sezon push rod'a geçerken McLaren ve Red Bull bu çağın başından beri pushrod arka süspansiyonu kullanıyor. Ve arka süspansiyonların ne kadar önemli olduğunu zaten Racing Bulls'un geçen sezon yapmış olduğu atılımla beraber görmüş olduk. Gerçekten arka süspansiyonlar burada tabanı çalıştırmak için çok önemli bir enstrüman olarak kullanılıyor. Ferrari bu konuda geride kalmışa benziyor. Zaten bu nedenle Enrico Cardi ile de yollar ayrılmış oldu. Serra'nın takıma gelmesi bekleniyor. Adrian Newey haberleri var. Ancak Ferrari'nin bu sezonu gelen güncellemelerle beraber aslında çöp olmuş oldu. Özellikle takımın yapmış olduğu açıklamalar, güncellemeler geldiğinde biz yarış temposuna odaklanıyoruz, tek tura odaklanmadık açıklamaları da bana kalırsa fiyaskoydu. Çünkü Ferrari'nin evet yarış temposu iyiydi ancak pist üstü konumunda önemsemesi gerekiyordu ki ellerinde Charles Leclerc gibi çok önemli bir tek tur pilotu var. Charles Leclerc'i biraz daha yakında atması Max Verstappen'in, belki de önlerine atmaları iyi bir yarış temposuyla beraber yeterli olacakken takım güncelleme hedeflerine bunu bile koymamıştı. Bana kalırsa güncelleme hedefleri konusunda yanlış bir yöne gittiler. Bunu zıplamadan bağımsız bir şekilde söylüyorum. Yani güncelleme çalışsaydı bile 6. 7. kalkan Ferrari pilotlarının neler yapabileceğini hiç kestiremiyorum. Bana göre hiç ideal değildi bu senaryo. Ve şimdi büyük paketi kaybettikten sonra, yani çalıştıramadıktan sonra bir anda rakiplerinin bir adım gerisine düşmüş oldular. Singapur'a gelen güncelleme ne yapar bilemiyorum. Bana kalırsa takımlar şampiyonası önemseyen bir güncelleme o. Ancak gecikmiş bir güncelleme olacak çalışsa bile, çünkü şampiyon artık kopmaya başladı. Takımlar şampiyonasında McLaren'e geçildiler. Bu noktadan sonra yakalayabilirler mi? Bundan hiç emin değilim. Ki Singapur'a kadar da Hollanda ve Monza gibi yarışlar var. Orada neler yapacaklar hiç bilemiyorum. Ferrari güncelleme takvimi aslında kağıt üzerinde şampiyonluk için yarışmaya yetecekmiş gibi görünürken güncellemelerin çalışmaması bir anda kendilerini bu hedeften dışarıya atmış oldu. Takım 2025 için süspansiyon yapısını değiştirmeyi planlıyor ki bu gecikmiş bir değişim olabilir. Sezon başında bunu çok konuşuyorduk biliyorsunuz. Ön tarafın pull rod, arka tarafın push rod olma konusunu. Ferrari bu konuda hiçbir tercihte bulunmamıştı ve Haas'la beraber aslında push rod ön, pull rod arka süspansiyon yapısını kullanan takımlardan bir tanesi olmuştu. Bir de Williams eski Mercedes arka süspansiyonu kullandığı için orada duruyor.
Ancak onlarınki bir tercih değil, daha doğrusu zorunluluktu. Belki de Ferrari'nin sezona bu kadar iyi başlama sebebi ellerindeki paketin maksimuma gelmeleriydi. Diğerleri yapmış oldukları tercihleri henüz çalıştıramadıkları için belki de Ferrari bu kadar iyi görünüyordu. O yüzden Ferrari'nin sezonun geri kalan kısmında ileriye doğru büyük bir adım atması şu an için çok zor görünüyor. Ancak tabii ki de durumu net olarak bilemeyiz. Bu yalnızca benim düşüncem. Evet, Ferrari'nin sezonun ilk yarısında yapmış olduğu tercihleri biraz masaya yatırmak istedim. Takım iki yarış kazanmayı başardı. Bir de dubleleri var. Ancak Monaco'dan sonra hayal edilen hiçbir şeyin de gerçekleşmemesi taraftarlar arasında büyük bir hayal kırıklığına sebep oldu. Bakalım takım gelecek sezon yapacağı değişikliklerle beraber maksimumu bulabilecek mi? Belki de bu yılın başında almadıkları risk gelecek sene Lewis Hamilton, Charles Leclerc kadrosunun sezonun başlarına zorlanmasına sebebiyet verecek. Bu da bir ihtimal. Bunların hepsini göreceğiz. Ferrari'nin sezon ikinci yarısında Singapur gibi yerlerde rekabetçi olmasını bekleyebiliriz. Ancak yüksek hızlı virajların olduğu bölümlerde ki sezonun ikinci yarısında bunlardan bolca var. Neler yapabilirler? Onu hiç kestiremiyorum. Takımlar şampiyonası 4. olmaları da çok yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Umarım keyifli ve bilgilendirici video olmuştur efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.